Hürriyet. Victor Nelsson. Biraz görmemi engelliyor ama çok iyiyim. Spor Toto Süper Lig'in 35. haftasında Galatasaray, konuk ettiği Sivasspor'u 2-0 mağlup ederek yoluna emin adımlarla etti. Karşılaşmanın ardından sarı kırmızılı oyuncular Victor Nelsson, Sacha Boey ve Kerem Aktürkoğlu açıklamalarda bulundu. Hedefe çok yaklaştıklarını kaydeden Sacha Boey, tam olarak istediğimiz oyunu oynadık. 3 puanı almak ve şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerlemek istiyorduk. Taraftarımıza da destekleri için teşekkür ediyorum. Hedefe çok yaklaştık. Ancak şampiyonluk için bu maçı da ciddi oynamamız ve bitirmemiz gerekiyor, diye konuştu. Eskisinden de iyi olduğumu söyleyebilirim. İstanbulspor maçında yaşadığı sakatlığa rağmen kendini sahada çok iyi hissettiğini söyleyen Victor Nelsson, sağ gözümde hafif kapanma var. Biraz görmemi engelliyor ama hiç problem yok. Çok iyiyim. Mükemmelim, sahada da görmüşsünüzdür. Eskisinden de iyi olduğumu söyleyebilirim, dedi. Gözden kaçmasın Galatasaray Sivasspor maçında Mauro Icardi damgası. Tam 23 yıl sonra başardı, seriyi sürdürdü haberi görüntüle. Karşılaşmanın ardından Galatasaray'ın başarılı oyuncusu Kerem Aktürkoğlu basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Sivasspor galibiyetinin önemine değinen Kerem Aktürkoğlu, gerçekten çok önemli bir galibiyet. Geçen hafta söylemiştim, iki maçımız kaldı. Bu bilinçle haftaya hazırlandık. Kaç haftaydı hatırlamıyorum. Her hafta şampiyon olacağız diye hazırlanıyoruz. Bu maçın önemini çok iyi biliyorduk. Ona göre hazırlandık. İnanılmaz bir atmosfer vardı. Taraftarımızın hiç sustuğunu hatırlamıyorum. Çok güzel bir ortam vardı. Çok güzel hazırlandık. Taraftarımıza teşekkür ederiz. Haftaya inşallah şampiyon olacağız, diye konuştu. Icardi'nin hiçbir egosu yok. Icardi'nin kaliteli bir oyuncu olduğunu söyleyen Kerem, onunla konuştuk. Hatta bir tane pozisyonda topukla pas verdiğimde sana gol attırmaya çalışıyorum dedi. Ben de dedim ki, ben sana attırmaya çalışıyorum. O sana attırmaya çalışıyorum diyor. Bir türlü o konuda anlaşamıyoruz ama bir şekilde asist yapıyoruz birbirimize. Çok kaliteli bir oyuncu. Aynı zamanda da çok iyi bir insan. Hiçbir egosu yok. Hem saha içinde hem de saha dışında bunun meyvelerini yiyoruz. Bugün ona nasip oldu 2 gol atmak. Biz de takım olarak ona yardımcı olmak istiyoruz. Sonu şampiyonluk olacak inşallah, şeklinde konuştu. Şu an sadece Galatasaray'a odaklıyım. Kendisine gelen transfer teklifleri hakkında da konuşan 24 yaşındaki oyuncu, ben geçen senede aynı şeyleri söylüyordum. Ben hiç bunları kendime söylemiyorum. Düşünmüyorum. Galatasaray'da şampiyonluk yaşamak istiyorum. Geçen sene güzel bir sezon değildi bizim için ama yine böyle şeyler konuşuluyordu. Ben şu an sadece Galatasaray'a odaklıyım. Galatasaray'da şampiyon olmak istiyorum. Gelecek sezon neler olur, neler biter bununla ilgili hiçbir planım yok. İnşallah hepimiz için güzel şeyler olur, ifadelerini kullandı. Şampiyonlar Ligi finali neden olmasın, biz bu şeyleri hayal olarak görmüyoruz.
Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istediğini belirten Kerem Aktürkoğlu, şöyle konuştu. Her futbolcunun Şampiyonlar Ligi'nde oynama ve orada kendini göstermek hayallerinden birisidir. Şampiyonlar Ligi, Dünya Kupası'ndan sonra bence en üst seviye. O yüzden Şampiyonlar Ligi'ne gideceğimize inanıyoruz. Gruplara kalacağımıza inanıyoruz. Grupları geçeceğimize inanıyoruz. Onun bilincindeyiz. Seneye çok daha güzel şeyler olacak inşallah. Şampiyonlar Ligi finali neden olmasın, biz bu şeyleri hayal olarak görmüyoruz. Bunlara inanıyoruz. İnşallah olur. Benim için yeter diye bir şey yok. Sürekli çalıştığını ifade eden Kerem Aktürkoğlu, ben kendimi geliştirmeye adamış bir insanım. Benim için yeter diye bir şey yok. Ben kendimi sürekli geliştirmeye çalışıyorum. Hep bir şekilde önüme eksilerim konuluyor. Bunları da çok dikkate almıyorum. Ben her seferinde kendimi geliştirme üzerine değerlendirmelerimi yapıyorum. O yüzden antrenmanlarda olsun, dışarıda analizlerim olsun sürekli kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Tabii ki oynadığımız dünya yıldızları da hepimize bir şeyler katıyor. Onlardan saha içi ve saha dışında ne öğrenebilirsem öğrenmeye çalışıyorum. Onlar da sağ olsunlar bu konuda bizlere çok yardımcı oluyorlar, şeklinde konuştu. Son olarak şampiyonluğu düşündüğünü söyleyen Kerem, şu an şampiyonluğu düşünüyoruz gerçekten. Şampiyonluk sonrasında ne olur bilmiyorum. Belki taraftarlarımıza kupayla koşma anımı hayal edebilirim yani. O olur büyük ihtimalle, dedi. Spor Toto Süper Lig'in 35. haftasında Galatasaray, Sivasspor'u 2-0 mağlup etti ve şampiyonluk yolunda önemli bir adım attı. Icardi'nin golleriyle galibiyete uzanan sarı kırmızılı takım, gelecek hafta oynanacak Ankaragücü maçını kazanması halinde Fenerbahçe maçından önce şampiyonluğunu ilan edecek. Gözden kaçmasın Fernando Muslera kafaları karıştırdı. Direkt soyunma odasına gitti, haberi görüntüle. Icardi, Jardel'i geçti. Galatasaray'ın Arjantinli yıldızı Mauro Icardi, Sivasspor karşılaşmasıyla önemli bir başarı yakaladı. Karşılaşmanın 13. dakikasında fileleri havalandıran Arjantinli yıldız, takımının 63. dakikadaki ikinci golünü atan isim de oldu ve Galatasaray'ın son 6 golüne imza attı. Icardi, sarı kırmızılılarda Mario Jardel'in ardından bu istatistiği yakalayan ve geride bırakan ilk yabancı oyuncu oldu. İstanbulspor karşısında iki kez ağları havalandıran Icardi, Henry Onyekuru'dan, Ocak 2019 bu yana üst üste iki Süper Lig maçında 2+ gol atan ilk Galatasaray oyuncusu oldu. Böylece Icardi, 22 lig maçında gol sayısını 19'e çıkardı. 30 yaşındaki futbolcunun ayrıca 7 asisti bulunuyor. Gözden kaçmasın Galatasaray Sivasspor maçında Mauro Icardi damgası. Tam 23 yıl sonra başardı, seriyi sürdürdü haberi görüntüle. Hürriyet yazarları Uğur Meleke ve Fırat Aydınus, Galatasaray-Sivasspor maçını değerlendirdi. Fırat Aydınus, Torreira iyi olunca Galatasaray maçları 11'e 11 oynamıyor.
Galatasaray'da Zaniolo'nun cezalı olması fazla etki etmedi ama Sivasspor'da Murat Paluli, Ziya, Goutas, Erdoğan Yeşilyurt, Ulvestad ve Yatabare'nin olmaması büyük sıkıntı yarattı. Galatasaray'da futbolcular ile taraftarların oluşturduğu sinerji ilk 10 dakika Sivas'ı adeta sahasına hapsetti. Kerem çok istekli başladı. Oliveira iyiydi. Nitekim Kerem'in çevre kontrolündeki başarısı sonrası Icardi'ye attığı pas ilk golü getirdi. Galatasaray ilk yarının tamamında 3. bölgede baskı kurdu. Başarılı derinlemesine paslar attı ve kanatları çok efektif kullandı. Icardi, ceza sahası içinde kendisini savunan futbolcular için tam bir kabus. Hayalet gibi, bir anda yok olup bir anda bitiveriyor. Son 3 maçın kopyasıydı. İlk yarı Galatasaray yakaladığı hızlı ataklarda geçiş oyununda da başarılıydı. Kerem kanattan ziyade Icardi'ye yakın oynadı. Bu ikilinin uyumu iyiydi. Galatasaray her oyuncusuyla takım halinde iyi gözüktü ama Oliveira, Kerem, Torreira ve Icardi ilk yarı itibariyle öne çıkan oyunculardı. İlk 45 dakikada final paslarındaki başarı oranı düşük olması skorun 1-0'da kalmasında önemli sebepti. Son 3 maçın kopyasını oynayan Galatasaray rakibe pozisyon vermedi. Baskı kurdu. Torreira Galatasaray için kilit oyuncu. Formu ve formsuzluğu önemli etken. Topla oynamadaki %71'e 29, isabetli pastaki 259'a 78, rakip yarı sahada isabetli pasta 107'ye 27'lik üstünlük ve rakip ceza alanında 11 kez topla buluşma ilk yarının özetiydi aslında. Hayalet golcü Icardi. İkinci yarıya Sivas iki değişiklikle başladı. Galatasaray ise iyi oyundan ziyade kazanma odaklı anlayışla sahadaydı. Sarı Kırmızılıların maç kazanma arzusu ve hırsı son maçlar itibariyle strese yol açıyor. Bu da bazı futbolcuların haddinden fazla itirazcı olmasına yol açıyor. İkinci golü bulup rahatlamak çabasında olan Galatasaray, kimsenin beklemediği bir anda Boey'nin ortasında, hayalet golcü Icardi'nin bir anda bitiverip kafayı vurması ve kaleci Ali Şaşal'ın hata yapmasıyla aradığını buldu. Bu maçta Sivas'ın gücü yoktu. Galatasaray'da ise kazanma hırsının yol açtığı stres çoktu. Sarı Kırmızılılarda Icardi ve Torreira iyi olunca skor ve galibiyetler de geliyor. 2 hatta 3 kişilik oynayan Torreira olduğu sürece Galatasaray maçları, rakipleriyle 11'e 11 oynamıyor. Kaptan Muslera'yı kızdırdılar. Bu arada ilk yarıda Torreira'ya verdiği bir pas sonrası kendisini protesto eden taraftarlara reaksiyon gösteren Muslera'nın maçtan sonra direkt içeri koşup sahadaki kutlamalara katılmaması gecenin bir başka önemli detayı oldu. Uğur Meleke, her şey Icardi'nin olağanüstü asistiyle başladı. Galatasaray artık 23. şampiyonluk için gün sayıyor. Bu sezon her hattıyla istikrarlı bir Galatasaray izledik, bence şampiyonluğu da sonuna kadar hak ettiler. Yılın en iyi teknik direktörü, en iyi yabancı ve yerli stoperleri, en iyi ön liberosu ve en iyi santrforu Galatasaraylı. Ancak tüm bu iyiler içinde bir tanesine ekstra parantez açmak lazım, ligin kader belirleyicisi Icardi'ye. Sezonun en kritik kırılma anı. Bundan 6 ay önce, 12 Kasım 2022 akşamı Galatasaray, Başakşehir'e konuk olduğunda iki takımın puanları eşitti.
Galatasaray o müsabakayı kaybetse lider Fenerbahçe'nin 5 puan gerisinde haftayı 5. basamakta tamamlayacaktı. Sarı Kırmızılılar maçı şov yaparak 7 golle kazandı, liderle farkı 2 puana indirdi, üstelik Başakşehir, Adana Demir ve Konya'nın da üstünde kaldı. Bu sezonun birçok kırılma anı vardır muhakkak. Ama en kritiklerinden birisi de o geceydi bence. O gecenin 7 farklı sükseli skoru dışında bir başka çarpıcı detayı da belki de sezonun en güzel hareketine ev sahipliği yapmış olmasıydı. Maçın 59. dakikasında kaleciyle karşı karşıya pozisyondaki Icardi, arkasındaki Kerem'e öyle bir asist yaptı ki, 20-30 yıl sonra belki de bu sezondan hatırlayacağımız tek kare o olacak. Icardi'nin Kerem'e yaptığı o asist bence Galatasaray'ın şampiyonluğunun da anahtarı oldu. Bencillik ortadan kalktı. Bir o asistten sonra Galatasaray'da kolektif oyun zirve yaptı. Bir daha hiç kimse kolay kolay bencilce davranmadı. Daha birkaç yıl önce 100 milyonluk bir adam olan Icardi'nin Galatasaray'da net bir takım oyuncusu görüntüsü vermesi, bence herkesi az ya da çok etkiledi. Birbirlerine 7 asist yaptılar. 2 dün 13'te Icardi'nin golünde asisti yapan Kerem. 32'de Icardi yine bomboş bir pozisyonda Kerem'e attırmaya çalıştı golü. İki oyuncunun bu sezon birbirlerine yaptıkları asist toplamı 7. Icardi 6 ay önceki o asistiyle Kerem'e de dokundu bence bir miktar. Bambaşka bir seviye. 3.63'te Boey'nin ikinci gol öncesi neredeyse 40 metreden gönderdiği şandıl ortanın Diagne'ye, Seferovic, Mohamed'e ya da Falcao'ya yapıldığını hayal edin. Mauro Icardi bambaşka bir seviye gerçekten. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.